Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cümleten hayırlı akşamlar. Can dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur versin. Herkesin evine çoluğundan çocuğundan hayırlı geçimler versin.
Amin.
Bizleri soracak olursanız biz bugün Sabahat arkadaşımı geldik, Halime komşumuna. Oturuyoruz. Böyle işte yenice geldik diyelim sabah. <laughs> Bugün çoktan beri toplanamadıydık. Arkadaşlarımız da merak ediyor. Vallahi dediğim gibi ben 3 haftadır falan Uşak'a gidiyorum, geliyorum. Sabahattin de kayınpederi hasta, onu bakmakla meşgul.
Yapacak bir şey yok. Mal maşat, kış şeyi.
Evet. Halime komşum da kendi de hastalandı, bayağı yoğun bakımda durdu. O çıktı. Bir o da kayınlasının annesi öldü, vefat etti. İşte oturuyoruz, kalkıyoruz böyle.
Devam ediyoruz.
<laughs> Hayat devam ediyor değil mi Halime?
İyi ve kötü.
<laughs> İyi veya kötü devam etmeye çalışıyoruz. Vallahi iyi günümüz de oluyor, kötü günümüz de. İyi günümüz, kötü günümüz tutuyoruz galiba değil mi sabah? <laughs> Vallahi çoluğun çocuğun oldu mu?
Herhalde yapacak bir şey yok. Kimse dört dörtlük değil.
Yani çoluğun çocuğun oldu mu kaygın yok diyeni ben yalan derim.
Saat yok adı kaygım olmadı mı aşağıda mal doluyor kaygı. <laughs> Aşağıda olmadı mı yok adı oluyor.
Geçen gün benim Erdal diyorum kalk bir diyorum kuzu meleği diyor. Ya sen hiç uyutmuyorsun beni diyor. Ya kalk bir diyorsun koyun kuzula diyelim acacı meleği diyor. Esat'tan kuzulamış, harın altını gitmiş kuzu. Annesi de çıkaramamış, kuzu da ayaklanamamış. Vallahi iyi ki diyor Cemile gitmişsin diyor. Soğuktan üşüyeceğimişmiş diyor. Daha da diyor vardı 15 günü vardı doğumunu diyor. Gal neden etti bilmem. İyi bakalım sabah bayağı 1,5 gün falan yukarıda durdurduk. Mama içiriyoruz, annesinin sütü yok.
Yakup babam gibi zamanında biz de şöyle kasa koyduk, elma kasası sobanın yanına. Fadime annem rahmetli burada içiri ederdi. Canlandı mı hadi endir buna on mu içeride derdi. Ne günlerdi ya.
Bir gün durdum zaten o kasadan atlamak istiyor. Biz de sepet ayarlamış.
Ondan sonra indirdik.
Şöyle halil altını bezleri serdim geçen. Sevim bazen anne içeri koku diyorsunuz diyor ya.
Bak, bakma için olmuyor.
<laughs> Diyor da yapacak bir şey yok diyor. Olmuyor.
Bakarsan bak, bakmazsan yok.
Ha bak ineğin doğum yapacak. Bak kaygın ölüyorsun bir doğumsu yapsa diyorum.
Ve vallahi bir yere giderken daha mesela şey değil, giriyorsun çıkıyorsun bakıyorsun.
Ya insanın malcanın yongası sabah ne için bakmayınca da oluyor mu kardeş?
Olmuyor olmuyor.
Elinde varsa karnın aç koyma.
Vallahi öyle mal, maşat, köy yerinde her şey. Öyle diyorum, malını maşat işiyle kaydına vakit geçiriyordum diyorum. Bir dura çıktı oraya da sığdırdım günümü diyorum, koştur yanına koştur bu yana.
En güzelini diyorsun ya. Allah'ım gari emeklendi boşa gidermesin o çocuğun da.
Amin amin. Vallahi çocukluk neysin ha Sabahat.
Allah bereketini içine versin diye dua et.
He anne dedi, açam dedi, olursa da olur olmazsa da Allah bilir dedi. Allah herkesin hayırlı müşteriler versin Rabbim.
Amin.
İşte böyle arkadaşlar. <laughs> Çoktan beri de oturamadık. Bugün dedik hadi oturalım. Sabahat arkadaşım çağırdı.
İyi etmişsin.
Geldik.
Ya geçen gün ne aradım. Bugün asker geçirmeniz varmış. Haberim yoktu.
O gün anne dedi, Hasan'ı geçirdik, geçirme mi demedi. Sabahat yengem aramış dedi.
Sana aradım evvela.
Geçirirken otobüse biniyorduk, o zaman aradı da açamadım.
Benim he
Telefonunu bunun iki defa aradım. Aradığınız kişiye ulaşılmıyor dedi.
Sabah o gün şarj makineye götürmemişim.
Sen açsaydın Halime'yi arayacaktım. O da sen de açmadın. Son Sevim Nur'a aradım.
He.
O çocuk da şey etmiş, ben dışarıdayken aramış. Mesajı bile görmedim ben.
Ha, tam mesaj attım, gönderirken Sabahat yengem aradı beni.
Allah bana ne dedi, böyle böyle dedi. Ben de kızım şarj makinemi de götürmemişim. Dükkanda kalmış. Evi geldik galiba işten ikine açık taktık da. Bizim kızın çocuğunu geçirip geldikten sonra taktık. Ondan sonra sabah aradım. Hani Allah var önemli bir şey mi var ki diye. İnsanoğlu merak ediyor.
Ama şey o sizin için siz de fark etmezdi. Ne oldu? Yakıp babam geldi.
Buraya mı geldi?
Dedim ya sana telefonda.
Ben oraya gittin anladım.
Hayır.
He.
Durmamış da. Ottuk galle. Öyle dedim ya Cemile babam geldi siz gelmediyseniz.
Sabahleyin öyle dedim Ali dedim. Sonra bak yakı benim dıstıyrak giyinmiş de dedim. Kahve yanına gidiyor dedim. <laughs> Giyinmiş kuşanmış da gidiyordu.
Giyinir öylesine giyinir kuşanır.
Temizdir, pek temizdir ya.
He, diyemedim. O gün de galiba onunla oturduk.
Da Allah var ben de dedim. Ben de dedi sabah yengem aradı deyince acaba dedim hani önemli bir şey insanoğlu belli mi olur bir şey oluvere.
Ya işiniz yoksa den gelin de yaradan.
He.
İşiniz yoksa den gelin de yaradan.
Ne gün aradıydı?
Da Allah
Ne gün gitti Hasan abi?
ne gündü bizim askerimiz? Perşembe gün müydü?
Perşembe günü aradı.
Perşembe gündü.
Perşembeydi.
Perşembeydi.
Hı hı, Perşembeydi.
6:30-7 arası var mıydı?
He.
Yoktur.
7'de bindi arabaya.
7'de bindi.
6'da çıktık evden sabah.
Hayır, tam 7 çeyrek geç otobüs geldi anne, o zaman aradı.
Öyleymiş işte. Öyle mi?
Ha, o zaman aradı.
He, 7.30'da.
Aynen.
Nereye gitti o?
O zaman da varmamıştır kız.
Tekirdağ Çorlu'ya.
Çünkü ekmeği erken yedirdim, dağıldılar. Onun için aradım.
Duyuldu.
Ya dağılmış.
Ha.
Olmuyor ki.
Evet.
Tekirdağ Çorlu'da Halime. Tekirdağ Çorlu'ya gitti.
Hmm.
Acemi Birliği bakan.
Bir ay orada yapacak. Bir ay mı ki?
Bir ay işte 40 gün yapıyorlarmış şimdi ya.
Ha.
Bilmiyorum kalır, bilmiyorum başka yere yollarlar. Herhalde oradan da çoğu kişi Kıbrıs'a gidiyormuş. Ha bizim Ahmet Kıbrıs.
E Kıbrıs'ta iyi diyorlar.
E ya bizim gelinin olan bayağı kendi kendine şey etti ya.
Tatil yapıp geliyoruz diyorlar.
Kız öldü Halime her yakanın gurbetçilik var işte. Asker ocağı tabii şeyde her yakanın bir gurbetçiliği oluyor.
Bizim gelin oğlan abi tren diye galiba maşallah.
Hmm.
E 6 ay Cemile yenge
Ayın 16'sını gelecek aha. Da bizim gelin öyle değil sabah etmişler. Burnum da tuttu vallahi Ahmet'im hala diye. Biz bile özledik dedim. Ben sana nasılsın? Ben bilen vallahi bak ara duradı halam halam diye.
Evet.
Sesini özledim. Şimdi durdan bizi fazla yarayamıyor çocuk. Hemen bir iki dakika soruyorum şöyle müsaade veriyor.
Hmm.
Ona da annesinden görüşüyor konuşuyor tamam.
E normal tuşlu telefon kullanmıyorlar mı? Herhalde o
Aa. Telefon.
Hay şey kullanıyor.
Usta birliğine kameralı kullanıyor. Acemi birliğine
kullanıyor.
Ha.
bizim kız tuşlu telefon aldı.
He, yeni gideni diyor.
Bizim kızınki tuşlu telefon aldı şimdi.
Hmm.
Daha böylelikle o gün Allah hemen dedim hani sabah dedim beni aradı dedim.
Aynen.
Annene.
Ben şuradan çayları koyayım. Hadi oturun.
Şimdi çerezlerimizi getirdik böyle.
Meyve yağı sürekli birisini koyayım sen dur. Bak bir daha koymuş gelmiş sabah yenge.
Çocuklar çay içiyorsunuz mu?
İçiyoruz.
Soğuk sıcak.
Ben biraz soğuk içiyorum.
Tamam tamam ayarlar sabah dur.
Çaylarımızı da koyuyoruz böyle.
Demliklerde şey gibi.
Maşallah senin demlik de fakir ambarı gibi.
Ha.
Vallahi pek güzel ha. Benim de lazım herkese bir demlik sabah.
Kalabalığı değil mi? İyi oluyor.
He.
Pek güzel bunlar. Ha, soğuk.
Ama niye herkes bana?
Bir gel kuzum ha şöyle. Ha. Selim ha şuraya ayaklarını salla. Ayaz sen de oraya. Ha.
Sadece Allah'tan beni çekmedi.
<laughs> Sen ne çekmiyorsun kuzum?
Ay aman bir de Selim'i çekiveririz ya. <laughs> Görüverirler onu.
Kuzum benim.
Tatlarını ama onu yiyeceğim.
Ha, tatlarına bakarken çekmeyecekmişim.
Ayaz'ın da takım giymişler mavi mavi.
He, papı yerken diye.
Ayaz'ın da takım giymişler mavi mavi.
<laughs> Ayaz bugün ikinizin takım gibi olmuş ne?
Ha.
İkisi de kapşonlu.
Cemile
He, kapşonlu.
Selim'in formaya.
suyunu veren de şeydi.
He, ben onu kendim suyunu götürüvereyim sana.
İki şeker atıversem olur mu?
Üçünü atıversen onu. Ha. Meyvelerimiz, ondan sonra çerezlerimiz, topumuz, her şeyimiz geldi. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık Sabahat arkadaşım.
Afiyet olsun.
Her şeyleri koydu önümüze.
Hadi Cemile şunu da su döküyorum.
Ha, gel kuzum otur ha şuraya. Dökmeden anneannem otur. Düz düzgün otur kuzum be.
Sevin de oraya geçsin, ben şuraya geçeyim.
Yani takım derken basketbolcuya benzedim.
Sandalye geç.
Ha, ha. Dökmeden anneannem ha.
Ayza abinin sayesinde.
Ayaz o da senin oğlum.
Ayza abinin sayesinde basketbolcuya benzedim.
Ayaz sıcak içiyorsun değil mi sen? Hadi oradan iki şeker atıver bana şunu be.
Suyunu içelim Cemile.
Kapıyı çıkarsana sen.
Çıkar anneannem şapkanı, sen üşümüyorsun.
Evet.
<laughs> Ayaz. <laughs> Ayaz bakıyorsun ben oğlum sen. Selim'in arkadaşı Ayaz değil mi oğlum?
Aa, bir de yedi yiyecek tamam.
Sallama şimdi düzgün otur.
Selim birazdan gidecek, dayısı götürüverecek. Al da, al diye kuzum, al diye.
Çayını dökmedim ben.
Çayını koydum ben suyunu annene.
Ayaz karıştır çayı.
Karıştır kuzum, karıştırın, afiyet olsun.
Karıştır da birazdan iyice açık oluversin.
Ben Selim'le Ayaz'ı çekiyorum. Güzel güzel oturmuşlar uslu uslu öbür odadalarda.
Öpeceğim teyze.
Çay içem diye çocukları çağırdık. Öbür odada ikisi oynuyorlardı Ayaz'la Selim, değil mi oğlum? Dökme kuzum dışını Selim. Beri gel anneannem.
Dön de iyi, dön de iyi.
He, dön diye anneannem, dön diye.
Ayaz şöyle azıcık git, annen de rahatça otursun.
Hadi.
Ayaz gel ablan oğlum.
Beri gel oğlum.
Aa, ben burada.
Şeylerden gidiyor. Benim şey isteyen değil baba.
Sabahattin cennet elmasına da nasip olsun bakalım biz inşallah bu sene biz de buradan. Buradan, buradan, buradan.
Diyoruz diyoruz anne.
Bak şuna bak.
Diyoruz diyoruz.
Akşamdaki misafirler bayıldı.
Ben çok hoşuma gidiyor. Ablam de yediydim.
Niye elmasının nasıl şeysi var?
Kayınvalidesi yapmış da.
Cevizden mi yiyor öyle sabah?
Ben öyle yapıyorum, bilmiyorum.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Afiyet olsun, bir olmuş.
Yan bakalım.
Beğendiniz mi bakalım, sen yemedin.
<laughs> Sen video çekiyorsun ya. Istırmış bulundum. Esat'tan bal katmış gibi içine ha.
Hmm, ben yedim.
Ne diyorsun can şey?
Evet al anne. Al koçum.
Kendiniz de bilirsiniz. Anan Cemile şey etti.
Ha sağ ol.
Hayır hayır olsun olsun.
Nasıl kurutuyorsun bunu yenge?
He?
Sabahat yengem dedi.
Seneye çok yaptım. Ölmez olursa bu sene denemelikte.
Bu kölgede kuruyormuş değil mi sabah?
Kızıyor kendini.
Hı? Kölgede kuruyormuş.
He. Mesela sizin şey var, çatı kat var ya, orada olur.
He.
Benim bir şeydi.
Bir de ip geçiriyorsun değil mi sen şeylerine?
He he.
He, o gün siz vardınız.
He, biz vardık geçen.
Bağlıyormuş.
Ondan sonra 2-3 kilo da aldım. Var dedim hani Cemile dedim diye onu da attırım.
Güzel.
Kuruttuktan sonra difrizde mi saklıyorsun sabah?
He, şey bir şey olmuyor bak yenice çıkarıyordum difrizde.
İyi.
Buz tutmuyor. Sevin bu da senin kızım.
Tamam.
İyi böyle buz tutmuyorsa güzel. Dışarıda dursa iyi olmaz değil mi?
Hayır duruyor. Ben hani şey diye, şey diye dışta duruyor.
Önce
O kiloluk alıyoruz ya baklavalar ya.
Denizli'ye öğlen giderdik. Bunlar salkım salkım Allah'ım derdim. Bunlar niye ki derdim. Bilmiyorduk ta önden. Şimdi gel her şeyleri öğreniyoruz, biliyoruz.
Zekeriya Bey'in de dün akşamdan bir tanesi kaldıydı. O hiç yemediydi. Mutfakta görmüş yemiş de sabah diyor ben mutfakta bir şey yedim diyor. <laughs> Ne yedin dedim. Onun yediğinde bildim saç çoluk çocuk. Sabah bal gibiydi diyor. Çok güzeldi diyor. Ben de o cennet helvası dedim. Cennet hurması dedim. Beğendin mi Cemile?
Ay, elinizi kolunuzu sağlık. Güzel olmuş. Beğendim beğendim sabah.
E kesin de gom da ye.
Dediğim gibi bakalım bu sene yazın biz de buradan. Nasip olursa.
Bayağı şeylerden yiyorum.
Şey, Sebahat arkadaşım cennet elması koymuş da çok hoşumuza gitti. Nursev'le değil mi Nursev?
Evet, ben de baktım tadına, çok güzel olmuş.
He, bal gibi güzel olmuş. Nasip olursa çarım çıkacak Sebahat.
Benim oğlan şeyden geldi.
<laughs> Sabahattin Yunus toptan gel, top oynamaya
Futbolda.
Ha, bir de sürahi doldur getir.
gidiyorlar. Çocuk soğuk şey etmişler.
Antrenmana gidiyorlar futbola.
İlle çocuklar bütün şeyciler, topçular yerine birer şişe birer kiloluk.
Topuru.
He, akşamleyin de benim adam da unutmuş mu saatine? Benim oğlan aradı. Anne, Erdal abim götürüp getiriyor haftada 2 gün.
Babam götürüp getiriyor şu an.
Yunus kilo ha?
Hmm.
He, bir koyup geliyor. Bir de almaya gidiyor 2-3 saat sonra.
Hmm.
Akşamleyin bak 7.30'da gittiler de. 8.30, 9.30, 10.30 öyle geliyorlar çocuklar. Akşamleyin diyor benim adam onu da vermiş bunlara. Benim oğlan benim mutfakta benim adam
Aramışlardır.
Babamın da telefonu bozuk.
geçti bak.
He.
Erdal da telefon bozulmuş, kapanmış, açtı, düşürmüş telefonu bugün.
Buçukta gidiyordu normalde. 35 geçe bir arıyorlar abime. <laughs>
Benim oğlan aradı anne, babam nerede oğlum ha dedim içeri çay içiyor. Çabuk topçular ıslanıyormuş, çabuk bekliyorlar geç kalacak. <laughs>
7.30'da gittiydi bak. 8.30, 9.30, 10.30. 3 saat. Bir de bu çocuk okula gidecek.
Benim oğlan var ya çek edini, benim adam çek edini veren babuşla tangur tungur aşağılar gidiyor.
Çok seviyor ya. Benim Yunus fanatik.
Evet, çok seviyor diyor Erdal, çok seviyorlar çocuklar amanın diyor arabada diyor gelesi top kavgası ediyorlar diyor.
Hobi.
O sen onu ettiydin, onun senin hatası vardı, o benim hatası vardı.
Fanatik.
Herkesin bir sevdası.
Ya Yunus bir de anne bize gurur duymalısın diyor. Bak diyor. Neden Yunus diyor. Hem de duyuyor. Abisi cirit şey yapıyor ya. Bu da top.
He, işte öyle diyorsun. Geçen gün benim oğlan şeydi.
Hem şeyleri var bir de. Ne diyorlar onlara kalıplı oluyor ya.
Hı.
Neydi onun?
E, sevim değil be.
Ne kadar. <laughs> Anlamadım ki dediğinizi.
Bir şey çıkarttırıyorlar. Ne diyorlar onu ya?
Hmm.
Halime sen güne bize bak şimdi iyisin.
<laughs> Vallahi aklıma hiç gelmedi.
İyi galiba.
Geçen gün Selim at götürüyordu sabahleyin. Halil dedim Selim at gel dedim. Bir keyifsizim ki dedi. Ben de alacağım yazın diyor. Oha dedim bir atımız yesiydi. Bir de atalam tamam
Alsın
Şimdi
tabii o da.
alsın da biner.
Ya bizim dededen. Yani
Sizin dededen.
Şimdi at da alınacak gibi değil. Önceden at 2,5 3'tü 4'tü milyardı yani.
Allah'a emanet.
Şimdi 20'den aşağı at yok.
Yakup'um. Ha yok. Yakup'un 30 vermişler de vermedi.
Maşallah.
Allah'a emanet.
Benim oğlan hiç bilmedi ki. Benim oğlan daha ciriti gidiyor ya pazar günleri. Orada heves için bir kere iki kere biniyor. E ben onu nasıl bakayım, nasıl edeyim?
Heves için zaten abim bilmez.
Ama gençler pek alıverdi bu sene. Tabii ondan demiştir çocuk.
Herkes aldı ya.
Bu sene çok aldı.
Çocuk yazın anne diyor, acık param olursa ben de alacağım bir tane ev koyacağım diyor. Ya yerimiz
Kız Allah aşkına ondan onun yediğini yiyor.
<laughs>
Ne yapacak? Yapacak.
bir tane arpaya versen gidim demezmiş artık.
Anam gayrı işinden.
Bir de Selim'in de ya yok olmadı ya ekinler.
<laughs> Hı.
Ölçek ölçek alıyoruz.
100 milyon. Yarım çuval arpa 100 milyon.
Ama bir hafta gitmiyor bizim.
Oğlum dedim yıllardır damda kuşumuz dolu. Her bak iş yerinden geldik mi?
Ya önceden her şey ucuzdu mesela alınıyordu, bakılıyordu. Şimdi arpa çok pahalı. Mala getiremiyorsun arpayı.
Kız, kız kuş deyip de geçtim 12-13 tane kuşu var.
Bir de kuluçka da var.
Hı.
Ya günlük hemen hemen 2,5 kiloluk işte burada yiyorlar.
Yiyordur.
Bak giderken yerlerini vereyim benim oğlan yemlerini sularını ben geliyorum. Yem su kalmamış. Tekrar attana.
Bizim muhabbet kuşları bile nasıl anne?
Heh.
Altını temizliyoruz temizliyoruz anında kabuk ediyorlar.
Günlük bir şey yemi yediriyorlar.
Zekeriya ben 3 oldu. Buldayı aldı. Yapacak bir şey yok.
Öyle diyorsun oğlum diyorum. Vallahi diyorum kuşun bakından gelemez kene.
Bizde de var kuş.
He.
Bizde Zekeriya'nın kuşları, Yakup'un atı, Yunus'umun köpekleri. Benim de mallarım yine benimki yeniliyor, satılıyor, ediliyor.
Sütünü sağıyorsun, içiyorsun.
Sabah bizim de öyle Halil'in kuşları diyoruz.
E,
Ondan sonra Erdal'ın koyun sevdası.
yine koyun para ediyor.
Sevim'in de kedi kuş sevdası.
Ya kedi gene artıni yiyor.
Benim de
Hani yemeğin şeysini yiyor.
Kız öyle deme, onları da kıyamıyoruz.
ama Halime köpek de çok yiyor bizim.
Köpekçi.
Küçük yemiyor ben.
Köpek çok yiyor.
Ha.
Ya bu mecbur hayvanın bulacaksın, koşturacaksın, yedireceksin.
Köpek mesela üç tane şey marketten aldın ekmeği falan yedim demiyor.
He.
Bir de bizim köpek küçük ama o da yiyor. Bir de bu sıra doğum yaptı.
Küçüğü de yiyor, büyüğü de yiyor.
Yiyor aynı dediğin gibi.
Bunun yavrularını da isteyen varsa vereceğiniz gari sabah.
Veriyor saati sıra.
On.
Bir kişi de aynı yemek oluyor. 10 kişiye denildiği gibi.
Evet.
Küçüğü de veriyorsun, büyüğü de veriyorsun. Yapacak bir şey yok.
Vallahi sen nasıl karnını doyur, sen nasıl akşamleyin karnını doyurmasını bakıyorsun.
Onların şeylerini yiyoruz. Biz rızklarını.
Evet.
Bizim neydi sabahleyin benden önce kapıyı takır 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 tıngır tıngır öttürüyor. Vallahi insanoğlu gibi bunun tıkırtısı var.
Bir de bir tane o gelmiyor. Beş altı tane kediyi topluyor.
Bir de arkadaşlarını getirip kapının önüne.
Yemeğe gören. Şimdi mırmır kaçıyor galiba evden. Öteki kediler geliyor diye.
Doğru diyemedim. Bizimkiler de öyle. Kedim yok da. Yine mahallenin kedileri.
E gari köyde olduk mu hepsi lazım. Yapacak.
Evet. Hepsi var hakikaten.
Biz bir paket yonca 50 milyon olmuş. Yazın 25'e zorla aldıydık. E gari ne yapacaksın? Kendi karnını doyurun, hayvanlarını da doyurmak zorundasın.
Zorundasın.
Onlar bizim bir veli nimetimiz.
Yerler, çayırlar yeşeriyor galiba. Havalar şey oldu mu güdülür.
He öyle diyorsun, akşamleyin video çektim de.
Güdülür.
Ya diyorsun yele yeşeri gale abayın diyorsun sonunu doğru millet dışarılar çıkar gale.
Allah nasip etti mi Ramazan'da giderim ben.
İnşallah.
Hep gidiyor.
He açık ben de çıkarım sabah evde oldum mu?
Ramazan'da giderim.
Da düvemine ineğimi çıkarım buzayı çıkarmam da.
Gene bir değişiklik olur. Hava değişikliği hayvanlara.
Ramazan'da iş kayıt olmuyor ya. Hem inekler giderim. Kölgeler sıcak olur. Kölgelerde oturur.
Bu sene sıcak olmaz Ramazan sabah. Çünkü Nisan'ın başında başlayacağız ya.
Doğru.
Daha Mayıs'ta bile sıcak olmuyor daha. Geçen sene de hiç kendimizi üzmedik biz.
Tamam doğru. Haziran Temmuz'da gidiyorduk değil mi?
He,
Ağustos'ta oturuyorduk.
Hmm,
Mayıs'ın sonunu doğru falan dışarıda doluyorduk hep. Bu sene o kadar şey etmeyi sıcak görmeyeceğiz. Çünkü daha serin hava çok serin.
soğuk. <laughs>
He. Önden var ya Halime vallahi pervaneyle tutardık oruçlara. Geçen sene hiç şey etmedik, koymadı. Öyle diyorsun Halil diyorsun Ramazan'da ben gelmem belki anne diyor. Anne ben sensiz nasıl yapayım mecbur geleceksin diyor. Oğlum Ramazan'da nasıl şey diyorsun diyorum. Ben sabahleyin nasıl olsa buraya kadar geleceğim diyor. Akşamüstü diyor buradan babam alsın gitsin seni diyor.
Varınca da azıcık dinlenirsin, yemeklerini hazırlarsın diyor. Ramazan çıkasıydı babam malları idare etsin diyor. Öyle edeceğiz galiba dedim, bakalım hayırlısında.
Yapacak bir şey yok Cemile tabii.
Neden sabah he, çocuğun yanında iyi oluyor.
Mecbur, mecbur gidecek.
Ya bir bayan eli değmedi mi olmuyor. Çocuk yapar.
Olmaz.
Hakkından gelir mi? Gelir. Ama olmuyor. Bir tertemiz marulunu murulunu yıkayıveriyorsun, siliyorsun, süpürüyorsun. İyi oluveriyor tertemiz. Varıyorsun bir çayın koyuyorsun. Buradan biz kahvaltı etmeden gidiyoruz. 9.30'da gidiyoruz ya. Hemen oraya varıyorsun, çayımı koyuyorsun.
Cemile kârdasın kız.
He?
Kârdasın.
<laughs> Evde
Ne kârı sabah evden götürüyorsun ya. <laughs> Evden vişne reçeli götürdüm.
Kız sözümüz şaka diye diyorsun kız.
Sabah vişne reçeli götürdüm, çilek reçeli götürdüm. Zeytin götürdüm, peynir götürüyorum. Peynir gün aşırı götürüyorum bozulmasın diye. Ondan sonra domates de orada, domates de orada vasatini alıyoruz.
Simit alıyorum. Simit de.
He, öyle diyorsun. Giderken simit alıyoruz, poğaça alıyoruz.
ekmek alıyorsunuz.
He, ekmek oradan geliyor, ekmek fırından, tost ekmeklerinden. Öyle diyorsun Halil oğlum bir gün önceden kalanlardan getir zebil olmasın. <laughs> Anne diyor.
Tabii ne diyeceksin ya?
He, bir gün önce kalanlardan kendimiz yen.
Kız İstanbul, Ankara gibi yerlerde bayat ekmek satılıyormuş.
Çok sabahat. He. Vallahi hiç kırığını veren zebil etme.
Ne olacağız böyle bilmiyorum ben.
Bayat ekmeği geçtim, çöpten topluyor insanlar artık.
Bak kırık ekmekleri zebil etmiyorsun. Orada peteğin şeysini taktım poşeti sabah.
Ben götürdüm
Kırıklarını atıyorsun, köpekleri getiriveriyorsun oralarda.
Sil abi onu. Allah konuştur hepimizi bir yolu ölse.
He, sofralardan kalan veren kırıkları alayım oraya bir poşet ayarladım. Kırıkları atıyorsun, elime gelen atıyorsun, oradan toplayıp geliyorsun. Kedilerimiz köpeklerimiz yesin oğlum diyorsun. Anne diyor, çocuk da öldü Allah var çöpü diyor millet diyor hep mahvetmiş ekmeğiyle diyor. Ben de kimi bulup diyemiyor. Kimi bulup da zeren zebile diyor yavrum diyorsun.
Atıyorlar. Yazık yine.
Markette sabah. Olan yumurta yapmışlar böyle tarihi geçikleri milleti verin diye acık bir gün iki gün önce verin de.
Tavuk mavuk hep tavukları falan atıyorlar. Tarihi geç.
Tavukları görmedim de yumurta kolilerini gördüm bugün.
Tavuk falan atıyor.
Tarihleri geçmiştir herhalde.
Yazık değil mi kız?
He, en azından diyorsun hani şöyle reyonlarda koyuyorlar ya tarihlerini bir hafta 10 gün kala bırakın da.
Şey, orta yedi bir şeyler alıyoruz.
İndirim.
He, indirimlerde o.
Onlar indirim diyor. Ben onu da yeni öğrendim ben.
He, onlar sabah indirimli oluyor çikolatalar böyle.
Ben bilmiyordum. Komşu Mürüvvet'ten öğrendim.
He, mesela o yumurtanın kolisi şimdi.
Bunlar indirimli dedi. Sarı kağıt yapışıyor onlara değil mi?
Hı hı.
He, yumurtanın kolisi 40 milyon lira.
Hmm,
Verin 25 lira. Bir hafta evvel adam o yumurtayı hayli hayli bitirir sene pastasını, böğreni, çöreğini derken.
evet. Çok da bir indirim yapamadığı için millet de alamıyor. Ne yapsın?
Aa öyle de zebil ediyorlar hep.
Zebil ediyorlar, atıyorlar.
Kendileri stokluyorlar her şeyler. Gelenler ucuz ucuz. Ya öylelikle geçecek. Bitiren mi garisi? Değerli takipçilerimiz, Sabahat arkadaşım gibi yedik gideceğiz galiba. Ya sabahleyin okula gidecek. Sevim gidecek, Yunus gidecek derken şimdi biz kalkacağız. Bugün böyle oturduk. Gidik içtik. Allah razı olsun arkadaşımdan.
Sizden de ayaklarınıza sağlık. Her zaman buyurun gelin.
He, ellerin kolların sağlık. Bir de ben de oturamam. Sıra bende Halime komşumda.
İnşallah sen de ben de mi olur?
Halime komşumda oturduk. Sabahat arkadaşımda da oturduk. Bu sene galiba Sabahat Hafize arkadaşımız pek katılamıyor. Annesi hasta.
Ha özledim onu da vallahi. Bak dün bekledim.
He vallahi yakın yerde ben de göremem onu.
Dün bekledim bir de.
He ama dün geleydik Ona da gel dediydim ben. Allah var Ramazan abinin bir iki saat bakıversin dediydim. Hiçbir yere gidemiyor kadın. Duyguyu da ki gidemiyor. Ne etsin annesi yaşlı yazık kıyamam. Allah'ım bunu geldi Rabbim şifalar versin. Yaradan bir Mevlam.
Amin. Amin.
Allah'ım çektirmesin.
Allah'ım yatırmasın.
He yatırıp kapıları vallahi güller gibi bakıyorlar. Evet arkadaşlarım gidiyoruz galiba biz. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar.